Altay'ı. Allah bin kere Tayyip'ten razı olsun. Çok memnunuz. Adam şu anda çıkarttı bütün insanları yüzü güldü. Allah bin kere razı olsun. Benim borçlarım vardır. on üç on dört milyon yatıracağım, emekli olacağım. Allah hepinize versin, hem de emekli olsun. Herkes bugünü bekliyordu. Allah da razı olsun.
İsmim Mehmet Varol. Askerlik borçlamam vardı. Biraz da eksik günlerim vardı. Çok memnunuz reisten. Allah razı olsun. Beklediğimiz bir şeydi. E, çok sevinçliyiz. E, işte bu mücadelede uğraşıyoruz. Yoğunluk var içeride. E, teşekkür ederim, bu kadar.
İsmim Nur Tunç. İki çocuğum var. Ee, doğum borçlanması için gelmiştim. Onu da yaptık. İnşallah emekli oluruz. yetmiş altı girişliyim. İki çocuğumu borçlanmak için geldim.